Yan yana gelsin traktörler. Ötede de ekiyor, o da sizin değil mi?
Başka başka bir işlem yok değil mi biz?
Evet.
Devam ediyoruz.
Tamam, devam edelim. Ben de buradan sen ineceğim, devam edeceğim abi.
Alo.
Görüntü alalım. O tarafa gitmeyin. Tek parça olarak yüz on dönüm bir tarla. Malumunuz patates üretimi zor bir üretim. Çünkü e, maliyeti yüksek bir üretim. Dolayısıyla e, para yapmadığı zaman, zarar ettiğiniz zaman çiftçiyi de batıran, iflas ettiren bir üretim. Ama tabii İnegöl'ümüzde bunu yine e, profesyonelce yapan ve patates ekiminden vazgeçmeyen çiftçilerimiz de var. O sebepten bu sene de yine on bin dekar civarında patates ekimi yapılmakta. Ee, ve neticesinde de hasat zamanı geldiği zaman da inşallah her şey gönlümüze göre olur. E, çiftçimiz de buradan güzel bir para kazanır, gelir elde eder ve sırasıyla da diğer ürünleri hepsini zaten biliyorsunuz. Hep beraberiz, tarla tarla, bahçe bahçe geziyoruz. Bu patates ekiminin İnegöl'ümüze hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor.
Ee, bu yıl e, her yıl olduğu gibi yine e, patates ekimine başlamış bulunmaktayız. Ee, bu yıl yaklaşık e, dört yüz elli beş yüz dekar alanda e, ekim yapacağız. E, bu yıl biraz e, geç başladık hava muhalefetleri nedeniyle. E, İnşallah bütün çiftçilerimize, patates üreten bütün çiftçilerimize hayırlı bir yıl olur. Fiyatlar konusunda da, e, tonaj konusunda da iyi e, sonuçlarla e, sezonu kapatırlar inşallah.
Allah hayırlısını göstersin. Diyeceğimiz bu kadar. Bizim şimdi çiftçilerden bir isteğimiz var. Rica ediyorum. Kullandıkları, şimdi ilaç mevsimi, kullandıkları ilaç kutularını sakın ola su boylarına atmasınlar. Dere boylarına atmasınlar. Yazık, ekosistemi kirletiyorlar. Dünya kadar hayvan ölüyor. Balık ölümleri oluyor. Ee, buna da dikkat etsin çiftçiler. Bunları alıp imha etsinler.
Tamam. Efendim abi.
Hey,
Tamam, okey.